Herkese merhabalar. 18 Aralık Cuma günü artık günün son dilimine geldik ama önemli bir konu daha var. Evet, burada 2 saat boyunca hem gündemdeki gelişmeleri aktarıyoruz, gazete manşetlerine bakıyoruz, güncel olayları paylaşıyoruz, üreticinin sorunlarını, memleketin sorunlarını sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Bakın 2 saatlik gibi bir dilimden bahsediyoruz ama konudan konuya atlar gibi diyeceksiniz. Ama asıl şu anda bizim gündemimizde olan problemlerden biri de kuraklık gerçeği. Çoğalan nüfus, sanayileşme, kentleşme, fosil yakıtlar maalesef bizi bir iklim krizine doğru sürüklemekten alıkoyamıyor ki bugün de sizlere tanıttığım kitapta iklim kriziyle ilgili, küresel ısınmayla ilgili bir kitaptan bahsettik. Konular hakikaten oldukça önemli. Şimdi ekranımızın diğer ucunda Netafim Türkiye Satış Direktörü Okan BAŞARAN var. Damla sulama sistemlerini konuşacağız bu bölümde ama öncelikle bakıyoruz efendim, Türkiye'de içilebilir suyun yani tatlı suların %70'i tarım sektöründe kullanılıyor ve bu %70'lik kısmın da büyük çoğu salma sulama yöntemiyle heba oluyor gidiyor. Ne yapıyoruz? Salma sulama yöntemiyle hem topraklarımız erozyona uğruyor, toprağı kaybediyoruz. Topraktaki fazla gübre kullanımıyla canlı organizmayı öldürüyoruz. Hem suyumuzu israf ediyoruz ki en önemlisi de kullanacak suyumuz kalmadığında topraklarımız ne kadar zengin olursa olsun tarımsal üretimde yapamaz hale geleceğiz. Gerçekten oldukça önemli bir konu. Altını tekrar çizmekte fayda var. Tarımda artık bir su yönetimine geçmemiz gerekiyor. Farklı metotları denememiz gerekiyor. Damla sulama ve daha teknolojik dijital yatırımlara ihtiyacımız olduğunu tekrar hatırlatmamız gerekiyor. Benim bu konuyla ilgili hazırladığım çok önemli başlıklar ve sorular var ama sözü daha fazla uzatmadan ben konuğuma dönmek istiyorum. Sayın Okan Bey'e öncelikle selamlarımızı iletelim buradan. Hoş geldiniz Agro TV ile Günaydın'a.
Merhaba, selamlar Merve Hanım. Size ve bütün Agro TV izleyicilerine günaydınlar.
Teşekkür ediyoruz. Aslında yani bizim için, Türkiye için pandemi gerçeğinin de ötesinde daha büyük bir gerçek var. O da kuraklık meselesi. Kuraklıktan bahsederken öncelikle size şunu sormak istiyorum. Biz neden Türkiye'de hala salma sulama yöntemiyle tarım arazilerimizi suluyoruz?
Evet, çok güzel bir soru. Neden hala arazilerimizi salma sulamayla suluyoruz? Maalesef bulunduğumuz coğrafyanın, topraklarımızın kıymetini bilmediğimiz için diyebilirim. Maalesef bu acı bir gerçek ve çok acı bir şeyden bahsetmek istiyorum. Son bir ay içerisinde yapmış olduğum uçak seyahatlerinde gördüğüm çok acı tablolar var ve ben sizin bana daha önce sormuş olduğunuz bu soruyu kendi kendime defalarca sordum.
Bugün tepeden Türkiye'ye baktığınız zaman herkesin gittiği veya gitmek istediği turistik değeri olan bir Salda Gölü'nün ne hale geldiğini, bir Sapanca Gölü'nün ne hale geldiğini, Konya'nın Karapınar ilçesindeki obrukların neler, nasıl kötü görüntüler oluşturduğunu, Seyfe Gölü'nün işler acısı durumunu ki kendi sosyal medya hesabımda da paylaştım.
Obruklar,
Seyfe Gölü mü, Seyfe Çölü mü diye bir gölün nasıl çöle dönüştüğünü, siz de tanıtımda bahsettiniz. Büyükçekmece'de Terkos Gölü'nün ne hale geldiği, gerçekten bunu görünce salma sulamanın neden kullanıldığını, neden kendi kendimize böyle ihanet ettiğimizi gerçekten anlamak çok zor.
gölü.
Bu neden böyle yapıyoruz? Bence su yönetimini, suyun değerini bilmediğimiz için açıkçası.
Evet, biz mesela evlerimizde, sanayide tasarruftan bahsediyoruz ama daha da önemli bir konu var. Öncelikle tarımda suyu yönetmemiz ve doğru kullanmamız gerekiyor. Şimdi 2021 yılı Tarım ve Orman Bakanlığı açıkladı. Dedi ki su ve sulama yatırımlarında atılım yılı olacak dedi. Yani buradan şu mesajı zaten çok net anladık biz. Yeni sulama projeleri açılacak. Özellikle mesela GAP'la birlikte Güneydoğu Anadolu bölgesinde suların ne kadar heba edildiğini gördük. Artık bir kere bunların önüne geçme gerekiyor ve suyu bu şekilde kullanan üreticilere daha yaptırımı, cezai işlemin uygulanması gerektiğini de söylemek istiyoruz. Çünkü sularımızı tüketiyoruz. Bu projeler derken, sürdürülebilir üretim derken sizin Netafim olarak projeleriniz var. Bunları biraz anlatmanızı rica edeceğim.
Biz kağıt üzerinde belki bir tarım firması olarak, daha doğrusu bir sulama firması olarak görülüyoruz ama tarımın içerisinde, sulama sektöründe farklı misyonları olan bir firmayız. Biz özellikle bulunduğumuz çevreyi, kaynaklarımızı korumak gibi bir sorumluluğumuz olduğunu omuzlarımızda hissediyoruz ve bundan dolayı da sürdürülebilir tarıma ciddi anlamda önem vermekteyiz. Biliyorsunuz tarım dediğiniz zaman toprak, toprak olmadan tarım olmuyor. Topraklarımızı korumamız gerekiyor. Bunu da nasıl yapacağız? Tabii ki sulamayla, doğru sulama yöntemleriyle, doğru gübreleme yöntemleriyle bunları yapmamız gerekiyor. Şu anda maalesef salma sulama, yağmurlama sulama, hatta bazı damla sulama sistemlerinin, yanlış kullanılan damla sulama sistemlerinin bizim yapmak istediklerimizin önüne geçtiğini görüyoruz. Biz de Netafim olarak sürdürülebilir tarımı da önemsediğimiz için daha doğru gübreleme ve daha doğru sulama, daha doğrusu bilinçli yetiştiricilik yapmak için Tarımda çeşitli aletlerimiz, çeşitli sulama ünitelerimiz var. Bunun yanında son dönemlerde ülke olarak farkına vardığımız çeltik gibi bir üründe damla sulamanın ne kadar önemli olduğunu son 5-6 yıl içerisinde yaptığımız çalışmalar neticesinde hem Tarım Bakanlığımızla hem STK'larla hem de diğer tarım paydaşlarıyla birlikte gördük. Belki şu an ülke olarak çok fazla farkında değiliz ama çeltikte damla sulama olur mu diyen bazı çiftçilerimize, bazı meslektaşlarımıza ve tarım paydaşlarına şunu söylemek istiyorum. Karbon emisyonunun ne kadar önemli olduğunu, damla sulama sayesinde karbon emisyonunun çeltikte azaltıldığını ve bunun da sürdürülebilir bir tarımın önünü açtığını özellikle hatırlatmak istiyorum.
Evet. Şimdi çeltiğe geleceğim.
Tabii ki bunun yanında
Şeker pancarı, çeltik sizin Netafim olarak çok özel projeleriniz var ama ona gelmeden önce şu soruyu arada sormak istiyorum. Sizi böldüm fakat şimdi damla sulama yöntemlerinden bahsederken Türkiye'de biz tarımda sulama alanında yüzde kaç olarak damla sulama yöntemi uygulanıyor ve burada mesela bilinen yanlışlar da var. Yanlış damla sulama yöntemiyle yapılan sulama uygulamaları var ve teknolojik dijital sulama derken biz ne anlıyoruz? Yani buradaki yatırımlar nasıl olmalı?
şu anda Türkiye'de sulanabilir arazilerin yaklaşık %15 civarı damla sulamayla sulandığı gibi bir bilgi var elimizde. Maalesef bu çok üzücü bir oran. Bunun çok hızlı bir şekilde arttırılması gerekiyor. Damla sulama tabii ki bizim kendi su kaynaklarımızı, doğal kaynaklarımızı korumamız için çok önemli bir sulama yöntemi. Fakat damla sulamada da maalesef yapılan yanlışlıklar var. Özellikle bu konuda hem devlet su işlerine, hem sulama kooperatiflerine, hem de Tarım Bakanlığı ve şahsi kuyusu olan çiftçilerimize büyük sorumluluklar düşmekte. Şöyle bir örnek vermek istiyorum. Bugün su yönetimi maalesef ülkemizde bizce doğru yapılamıyor. Tarımsal sulama yöntemi, yönetimi. Bugün salma sulama veya yağmurlama sulama yapan ve kooperatif suyu diye bahsetmiş olduğumuz, yani kooperatif sularının olduğu yerlerde bir çiftçimiz yağmurlama yaptığı zaman daha fazla su veriyor mevcut bitkisine. Damla sulama yapan çiftçiden daha düşük miktarda suya ücret ödemekte. Neden? Çünkü sulama kooperatiflerinin şu anda su yönetimi bazı yerlerde alan büyüklüğüne, bazı yerlerde de süreye göre yapılmakta. Su bu şekilde maalesef ücretlendirilemez. Şöyle bir örnek vereyim.
Bugün bir markete su almak için gittiğiniz zaman hiçbir market çalışanı size şu soruyu sormaz. Suyu kaç dakikada, kaç saniyede içeceksiniz diye sormaz. Ödediğiniz ücret sizin satın almış olduğunuz yarım litre, 1 litre, 1,5 litre gibi bir litreye göre ödediğiniz ücrettir.
Yani tarımda da böyle olmalı değil mi?
Bizim ülkemizde de kesinlikle kullanılan su miktarına göre ödeme yapılmalı. Zamana, elektriğe ve diğer alan büyüklüğüne göre yapılmamalı kesinlikle.
Evet, şimdi biz bakıyoruz salma sulama yöntemine baktığımızda ekonomik kaybı da çok ciddi oranda. Evet, topraklarımızı kaybediyoruz, daha fazla elektrik tüketiyoruz, daha fazla gübreye ihtiyaç duyuyoruz ve her şeyden önemlisi topraktaki canlı organizmayı yok ediyoruz. Peki bu ekonomik kaybı nasıl bertaraf edeceğiz?
Bu ekonomik kaybı bertaraf etmek çok kolay değil ama bundan sonrasına bakmamız gerekiyor. Bundan sonra daha iyi neler yapabiliriz buna bakmamız gerekiyor. Akıllı tarım diye bahsedilen, yani son dönemde pandemiyle de biraz daha kendisini hissettiren dijitalleşmeye, teknolojiye ayak uydurmamız gerekiyor. Bilinçli yetiştiricilik yapmamız lazım. Yani bugün bizlerin bahsetmiş olduğu gibi uydudan verilerin alındığı, sensörlerin veya bitkilerde sensörlerin olduğu, daha maliyetleri aşağı çekerek karlılığımızı yukarıya çekebileceğimiz, verimi arttırabileceğimiz, maliyetleri azaltabileceğimiz yöntemlerle bunu yapmamız gerekiyor.
Evet. Peki dijital tarım deyince şimdi artık uzaktan uydu sistemleriyle yönetilen projeler var. Gübrelemede özellikle sizin ve sulama projelerinizde biraz da bunu isterseniz konuşalım.
Evet, biz aslında dijitalleşmeye yıllar önce ciddi anlamda ağırlık verdik. Teknolojinin yaşamımızda ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Tarım sektöründe de çok çok önemli olduğunu yıllar önce fark ettik. Geçen sene dünyada ilk kez yapay zekaya sahip olan bir sulama sisteminin lansmanını Vodafone Akıllı Köy vasıtasıyla tüm Türkiye'de basına gerçekleştirdik ve bu gerçekten çok güzel ses getirdi. Bugün Türkiye'de yaklaşık 60-70 tane bir yıl içerisinde yapay zekaya sahip sulama çözümleri sunduğumuz ismi Nekvit olan bir sistem kullanılıyor ve ciddi anlamda faydası görülmekte. Bunun yanında özellikle son 9 ay içerisinde bayilerimizle şöyle bir şey yapmaya karar verdik. Bugün bayilerimizin dükkanına çiftçimiz geldiği zaman arazisinin nerede olduğunu Google Earth'ten gösterdiğinde direkt olarak Hangi sulama sistemini istiyorsa toprak altı, toprak üstü damla sulama otomatik olarak verimi, gübrelemesi, malzeme listesi gibi birçok detayları 10 dakika içerisinde karşısına çıkartabilecek dijitale bağlı çözümler sunduk. E-ticaret olmazsa olmaz oldu bu son dönemlerde dijitalleşmeden dolayı oraya ciddi ağırlık verdik ve çiftçilerden uzak kaldığımız bu dönemde özellikle test ettim.
Evet.
Eylül ayının başına kadar Türkiye'deki tarım firmaları içerisinde en çok webinar yapan firma olarak webinere ağırlık verdik ve bu ağırlığı da devam ettireceğiz bundan sonra.
Çok güzel. Burada herhalde üreticilerle yaptığınız uygulamaları, projeleri bizzat anlatma fırsatınız oldu. Şimdi çeltik konusuna tekrar geçmek istiyorum ki Trakya'da bu sene çeltikte kuraklık sebebiyle yeterince yağışların alınamayışı, barajların su seviyesinde düşüş, çeltiğe su verilememesi çeltikte su verim kaybına sebep oldu. Az önce siz de söylediniz, yani üreticilerde çeltik damlama sulama mı olurmuş gibi algı var. Hadi canım oradan diyenler bile belki olmuştur. Çeltiğin çünkü çok fazla su ihtiyacı olan bir aslında bitkisel üretim olduğunu biz biliyoruz. Çeltikte damla sulama projenizi dinlemek istiyoruz. Uygulamalarda aldığınız geri bildirimler nasıl?
Biz bundan 7 yıl önce Türkiye'de çeltikte damla sulamayla alakalı çalışmalar yaptık, denemeler yaptık ve bu Marmara bölgesinde Bandırma, Bursa civarında başladı. Daha sonra Edirne, Tekirdağ ve son yıllarda da Karadeniz bölgesinde, hatta çok ilginçtir, Mersin bölgesinde ve Konya bölgesinde çeltikte damla sulamayla alakalı araştırma kısmını artık bitirdik. Tamamen işin ticari yönünü görmeye başladık. Evet, dediğiniz gibi bundan 7 yıl önce Etafil'in birçok konuda olduğu gibi çeltikte de ciddi anlamda ciddi bir sorumluluk alarak, ciddi belki çoğuna göre risk alarak çeltikte damla sulama sistemine girdik. Bugün salma sulama veya karık sulamayla kıyasladığımız zaman %60-70 gibi sudan tasarrufun olduğu, çeltik kalitesinin daha yüksek olduğu ve daha önce de bahsetmiş olduğum gibi çevreyi düşünmek zorunluluğumuz da var bizim. Karbon emisyonunun tamamen bittiği veya azaldığı bir sonuç ortaya çıktı ve bugün çeltikte damla sulamayla alakalı itiraz eden birçok üreticimizin çeltikte damla sulamayı kullanmaya başladığını görmek çok ciddi bir mutluluk verici bir olay. Sadece 2020 yılındaki rakamlardan bahsetmek istiyorum. <clears throat> Pardon.
Yaklaşık 8.000 dekar alanda çeltikte damla sulamayı çiftçilerimizle buluşturmanın mutluluğunu yaşıyoruz açıkçası.
Çok güzel. Umarız daha da yaygınlaşır ve şeker pancarı yine çok fazla su ihtiyacı olan bir bitkiden bahsediyoruz. Bunda da yine güzel projeleriniz ve örnekleriniz var. Tıpkı çeltikte olduğu gibi zaten sizin firma olarak aslında üzerinde durduğunuz iki hassas nokta çeltik ve şeker pancarı. Bunu da dinlemek isteriz.
Evet, şeker pancarı da aslında uzun yıllar önce başladığımız bir serüven. Biz şunun farkındayız. Öncelikle şunu söyleyeyim, biz Netafim olarak bulunduğumuz ortama, bulunduğumuz yere değer katmayı kendimize misyon edinmiş bir firmayız ve tamamı ziraat mühendislerinden oluşan bir ekibiz. Ve şeker pancarında damla sulama sistemini ilk yapmaya başladığımız bundan 7-8 yıl önce tabii ki zorluklarla karşılaştık ama çok dikenli yollardan geçtik. Bugün o dikenli yolların, o dikenli vermiş olduğu acıları açıkçası artık hissetmiyoruz. Çünkü çok büyük mutluluklar yaşıyoruz. Hem çiftçiler tarafında, hem Tarım Bakanlığımız tarafında, hem de birçok şeker fabrikasıyla yürütmüş olduğumuz ortak projelerde çiftçimizin damla sulama sayesinde nasıl daha karlı bir üreticilik yaptığını, nasıl daha çok para kazandığını mutluluğunu görünce açıkçası her şeyi unuttuk. Sudan %40 civarında tasarruf ettiğimiz, enerji maliyetlerimizin %50 oranında yağmurlama sulamaya göre aşağıda olduğu, verimlerimizin ortalama %20-25 civarında yağmurlama sulamaya göre arttığı ve polar değerimizin 1 ile 3 birim arasında arttığı sonuçları aldık.
Çok güzel.
Bu ne demek? Ülke ekonomisine ciddi anlamda katkı sağlamak demek. Daha uzun süreler aynı topraklarda tarım yapmak demek bizim için.
Çok güzel. Son bir dakikanın içerisine girdik. Hemen şunu da sormak istiyorum. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın sulamada atılım yılı olarak belirlediği 2021 yılı için sizin Netafim olarak nasıl bir çalışmanız, vizyonunuz olacak bu noktada? Sizde de sulamada daha fazla yatırımların ve projelerin olduğu bir yıl mı olacak 2021 yılı diye de sormak istiyorum yılın sonuna doğru yaklaşmışken.
Bizim en büyük temennimiz bu çünkü hibelerin ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Bugün Türkiye'nin belki çok fazla farkında değil insanlar ama fındık gibi gerçekten çok önemli bir tarım ürünü var. Fındık, çeltik, şeker pancarı ve toprak altı, yüzey altı damla sulamalarda Tarım Bakanlığı'nın özel hibeler vermesi gerektiğini düşünüyoruz.
Evet.
Biz de buna paralel olarak yapay zekaya bağlı sulama sisteminin, çeltikte damla sulama sisteminin, buğdayda damla sulama sisteminin, yine ülkenin enerjisini düşünerek, cebimizden çıkacak parayı düşünerek solar enerjilerle daha güzel sulama yöntemlerinin olmasıyla alakalı hazırlıklarımızı yaptık. 2021 yılında böyle bir başlangıç yapmak istiyoruz açıkçası.
İnşallah umarız gerçekten de böyle bir yıl olur. Bu noktada bilincimizin arttığı ve somut adımların atıldığı, yatırımların daha fazla geliştiği, Türkiye adına hem dijitalin ve teknolojinin sulamada birleştiği ve üreticinde de bu bilincin oluştuğu bir yıl olur temennisiyle sizlere veda edelim. Teşekkür ediyoruz bu yayına katıldığınız ve aktardığınız bilgilerden ötürü.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar. Sağ olun.
Sağ olun. Devam ediyoruz.